Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Google'ın pek fazla bilinmeyen özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Şimdi ilk özelliğimizden başlayalım. Öncelikle Google'a uçuşlar yazıyoruz ve aratıyoruz. Şimdi bir varış noktası seçiyoruz. Örneğin İstanbul diyelim. Tüm havaalanlarını seçelim. Burada isterseniz tarih aralıkları da girebilirsiniz. Ve daha sonra sizlere otomatik olarak hangi saatlerde hangi uçuşlar olduğunu otomatik olarak fiyatlarıyla birlikte gösterecektir. Bunu yapan zaten birçok web sitesi var. Ancak ben daha çok şundan bahsetmek istiyorum. Bu sol kısımda sizlere çeşitli seçenekler sunuyor. Örneğin yapılacaklara giriyoruz. Burada size gezilecek en popüler yerlerden bahsediyor. Daha fazla seçeneğini görmek için de buna tıklıyorsunuz. Ve gezilecek daha çok yeri bu şekilde görebiliyorsunuz. Yine sol kısımdan otelleri seçtiğinizde İstanbul'daki otelleri fiyatları ile birlikte size bu şekilde sıralıyor. Ve bütçenize en uygun oteli bulup rezervasyon yaptırabiliyorsunuz. Bu şekilde her bütçeye uygun çeşitli otellerin fiyatlarını görebiliyorsunuz. Burada da gösterdiği gibi 4000 sonuç daha var. Yine aynı şekilde sağ tarafta da haritada bu otellerin bulunduğu konumları görebiliyorsunuz. Bir diğer seçenek de kiralık yerler seçeneği. Buna tıkladığınızda İstanbul'daki kiralık daireleri sizlere gösteriyor. Yine fiyatlar da görünüyor. Burada yalnızca kiralık daireler yok. Aslında apart tarzı evler de mevcut. Ve oteller de mevcut yine. Buradan yine bütçenize en uygun daireyi seçebilirsiniz. Yine aynı şekilde bulunduğu konuma da yandaki haritadan ulaşabilirsiniz ve fiyatlarına bakabilirsiniz. Bu özellik sayesinde Google sizi tarihin derinliklerine kadar götürüyor. Öncelikle arama kısmına Google News Arşivi yazıyoruz. Burada çeşitli gazetelerin çok eski sayıları var. Örneğin 1870, 1861, 1830, daha da eskileri var. 1800'lerin başına kadar inebiliyor bu. Ve çeşitli ülkelerin çeşitli gazeteleri mevcut burada. İsterseniz buradaki gazetelerden birini seçelim ve bir göz atalım bakalım nasıl gösteriyor bize. Örneğin 1833 yılının Aralık ayında basılmış şu gazeteye bir bakalım.
Buradan şunu seçelim. Sanırım bir Fransız gazetesi bu. Yazılar tam net okunmasa da yakınlaştırınca yine de okunabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde gazete sayfaları mevcut. Şimdi arama butonunu kullanalım. Örneğin buraya Ottoman yazalım. Osmanlı. Bu kelimenin geçtiği gazeteleri aratıyor bize. Örneğin gördüğünüz gibi burada Osmanlı Devleti ile ilgili yapılan haberler var. Kimileri çok eski. Buradan ben birkaç habere bakmıştım. Örneğin şuna bir göz atalım. Osmanlı Bankası ile ilgili yapılan bir haberi gösteriyor. Yine o tarihte olan diğer olaylarda bu şekilde gösteriliyor. Yeniden geri gelelim siteye ve buraya Atatürk yazalım örneğin. Gördüğünüz gibi Atatürk kelimesinin geçtiği birçok haber çıktı. President of Turkey diyor mesela. Buna girelim. Burada 1961 yılında basılmış bir gazete. Atatürk'le ilgili yapılan bir haber var burada. Başka haberlere göz attığımızda örneğin şuna bakalım. Yine Türkiye ile ilgili yapılan bir haber burada. Muhtemelen içinde Atatürk kelimesi de geçtiği için mesela şurada geçiyor. Bunu da otomatik olarak bize gösteriyor. Bu özellik de bu şekildeydi. Siz de dilediğiniz kelimeleri aratarak buradan çok eski tarihli gazetelere göz atabilirsiniz. Şimdi başka bir özelliğe bakalım. Bu özelliğimizde daha çok kültür ve sanatla ilgili olanlar için arama butonuna Google kültür yazıyoruz ve aratıyoruz. İlk gelen seçenek Google Arts Culture, ona giriyoruz.
Burada çeşitli seçenekler geliyor karşımıza. İsterseniz bunu bir Türkçe'ye çevirelim aşağı kısımdan. Örneğin şu seçeneğe bakalım. Artırılmış gerçeklikle bir dinozora yaklaşın diyor. Seçelim bunu. Burada 3 boyutlu olarak tasarlanmış bir dinozor var. İsterseniz buna yakınlaşıp daha yakından inceleyebiliyorsunuz. Bu şekilde. Geri gelelim. Örneğin şurada sanal gerçeklikle uzay mekiğinin içine girin diyor. Bir de buna bakalım nasıl bir şeymiş. Bizi YouTube'a bağladı şu an. Sesi kısalım. Galiba 360 derecelik bir video. Sağ sol olarak bu şekilde inceleyebiliyorsunuz etrafınızı. Biraz ilerletelim. Biraz da kaliteyi arttıralım. Altyazıyı da kapatayım. Şu anda bir uzay aracının içindeyiz. Burada astronotlar görüyorsunuz. Biraz daha ilerletelim. Gördüğünüz gibi uzay mekiğinin içi bu şekildeymiş. Her neyse, geri gelelim şimdi. Burada çeşitli seçenekler yine mevcut aşağı indiğiniz zaman. Soyut sanat, heykeller, manzaralar, sokak sanatı, bunlara göz atabilirsiniz. Ama benim size burada göstermek istediğim en önemli şeylerden biri de bir sanat galerisini geziyorsunuz. Bahçenizi sanatla dekore edin diyor. Mesela buna girelim. Bu normalde bir uygulama ama dilerseniz webde göster seçeneğiyle bu şekilde erişebiliyorsunuz. Burada da alt kısımda Street View'da göster diyorsunuz. Ve bir anda kendinizi bir sanat galerisinin içinde buluyorsunuz. Burada da dilediğiniz gibi tabloları bu şekilde inceleyebilirsiniz. Veya şu şekilde ilerleyerek de gidebiliyorsunuz. Bu şekilde etrafınıza bakabilirsiniz. Tabloları daha yakından inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok tablo var burada. Sol alt kısımda da tablonun ismini ve onu tasarlayan kişinin adını görebiliyorsunuz.
Mesela Van Gogh'un bir tablosu var burada. Burada detaylı açıklama var sanırım. Ama tam okunmuyor. Her neyse, bu da böyle. Şimdi geri gelelim. Bir kere daha geriye gelelim. Burada yine çok fazla seçenekler var. Buradan bir müzeyi keşfedin diyor mesela. Koleksiyonu göster diyelim. Bakalım ne gelecek başımıza. Bu eseri ortamında görüntüle diyor. Burada bir insan figürü var. Ona tıklıyoruz. Ve bizi Berlin'de bir müzeye bıraktı şu an. Dilediğiniz gibi burada gezinebiliyorsunuz. Örneğin odaları böyle gezebilirsiniz. Veya bu şekilde de ilerleyebiliyorsunuz. Böyle daha yakından inceleyebilirsiniz. Daha da aşağı indiğimizde daha farklı şeylerle karşılaşıyoruz ve hepsi birbirinden güzel gerçekten. Burada da 18 hikaye seçeneği var. Bu hikayelere göz atabilirsiniz. Yine çeşitli koleksiyonlar var. Çeşitli tablolar var. Az önce gezdiğimiz müze konumunu gösteriyor burada. Bu özellik de bu şekildeydi. Genel olarak bahsedeceklerim bu kadardı. Bu videoda sizlere Google'un belki de daha önce hiç bilmediğiniz birçok özelliğinden bahsetmeye çalıştım. En azından ben çoğunu bilmiyordum ve araştırdığımda öğrendim. Öğrendiğimde de sizlerle paylaşmak istedim. Bu video bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur ve Google'ın bu özellikleri size çeşitli faydalar sunar. Şimdilik bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.